Öğleden sonra Eminönü'ne gidiyoruz. Hakkı şeye, fiziğe gitti geldi. Saat şimdi iki buçuk. Bu saatte otobüs bekliyoruz. Eminönü'ne gideceğiz bugün. Biraz Eminönü'nden size de çekeyim dedim. Karaköy'deyiz. Bir durak kaldı. Kalabalığı görüyor musun? Eminönü'ne geldik. Size Eminönü'nü göstereyim biraz. Epeydir gelmemiştim. Ay. Saat de hareket et diyor. Yürürken hareket et diyor yani. Aa, kızıyorum saate. Gene bulutlar mı? Kara kara ya, hayret bir şey. Ya gidiyor ya geliyor kara bulutlar. Mısır çarşısından gireceğiz. Arkasından çıkacağız. Fotoğrafçı kuşları çekiyor. Turistlerin çok beğendiği şeyler. Evet, burası hep böyle. Evet, Eminönü sokaklarında kalabalığı görün. Bakar mısınız?
Hanlardan bazıları.
Bir dur şey alayım ya bir tane.
Ya önüme. Direkt önüme. Ne güzel vallahi. Hay yarabbim ya. Üf yani üf.
Balat değil mi?
Geç geldik özellikle. Ha, azalmıştır insanlar diye. Yok abicim. Her geldiğimde şu hana Çarşılı Gürün Han'mış. Oraya geliyorum, orada küpeci var. Küpe alıyorum orada. Buradan C alıyorum, parfüm alıyorum. Buralardan bunlar pahalı takıcılar. Bilenler bilir buraların nereler olduğunu. Buraya da aksesuarcı açılmış. İyi para var tabii. Çin'den bedavaya getiriyorlar. bir liraya, iki liraya, burada on iki liraya, yirmi iki liraya satıyor.
Çend metre bitti? Çend
Evet, şimdi Hakkı'ya şuradan iç çamaşır alacağız. Yıldız marka çok güzel oluyor. Şu. Görüyor musunuz? Evet, çamaşır işini hallettik. Epey indirimli aldık. Ondan sonra şimdi Waikiki'ye gidiyoruz. Hakkı gömlek istedi. Gömleği yokmuş. Bak şurada da var gömlekler.
Bak şunlar da var. Bak. Aa, güzel şeyler var. Hakkı dur bakalım, şu gömlekçi güzelmiş. Spor daha çok seviyor ya Hakkı. Bak. Bak kumaşına falan gayet güzel. Bak içeriye gir bakalım. Belki beğeneceğim bir şey vardır.
Hmm.
Evet, herkes burayı çekiyor. Ben de çekeyim dedim şöyle. Güzel bir yerler size. Evet. Waikiki'den de çıktık. Şimdi Doğubank'ın üst katında, üçüncü katında antika saat var. Tamire getiriyor Sinan abi. Yaptıramıyor artık, adam yapılamaz bu demiş. Şimdi onu geri almaya gidiyoruz. İnşallah adam daha paydos etmemiştir. Şuradan gidelim. Buradan ilk defa geçiyorum. Hmm, bak, fotoğraf basılıyormuş orada. Bak burada da saat tamircisi varmış. Hacı Bekir. Şapkacı. Şekerci.
Maliye Bakanlığı
Evet, Eminönü'nü bitirdik. Alacağımızı aldık. En son bir tane Renault'a şey aldık. Telefon standı cama takılacak. Şimdi vapura gidiyoruz. Vapura giderken size yolu göstereceğim.
Çok güzel bir bina. Yılbaşı için de süslemişler. Kıza bak. Kız. Hoşuma gidiyor. Seviniyorum kızlar motor kullandığı zaman. Hele böyle şey motor, iri motor. Hakkı bir şey gördü.
Şapkacı.
Şapkacı. Evet, vapurdayız, dönüyoruz.